Vay vay Önder Hocam vay. Hoş geldiniz Önder Hocam.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
<laughs> Ya işte böyle böyle kokonun kralı gibi bir şey geldi ya böyle vallahi.
Teşekkürler.
Evet vur oğlum vur, ekmeğimizi de vuralım.
Evet. Bilgi Deryası'nın yepyeni bölümüne hoş geldiniz falan.
Evet. Şimdi Önder Hoca'yı herkes tanıyor. Önder Özen diyoruz, öyle değil mi Nihat'ım?
Evet abi.
Tanıyor Önder Hocam. Peki nereden tanınıyor Önder Hocam?
Nasıl nereden tanınıyor?
Milf.
Ha, ne alakası var?
Hayır, bir dakika, bir dakika.
Dur abi bismillah.
Yapacağız, yapacağız. Milf dedim miydi bu adam? Hocam Milf'liğe de yıllarınızı ver. Şimdi spora verdiniz. Futbolculuk, teknik adamlık, futbol direktörlüğü, yorumculuk falan filan ama asıl Milf'liğe demek verdiniz.
<laughs> Verdik tabii biraz ya. Yaş ilerleyince verdik.
Hala da veriyorsun maşallah.
<laughs>
Maşallah hocam, her şeyiniz böyle sırım gibi daha bir güzel şeyiniz. Mifli'yi de konuşacağız, bunu da şey yapmayacağız.
Konuşacağız. Evet.
Ama bir Önder Hoca kimdir ne değildir bilmeyen cahil köpekler varsa ona bir şey yapabilir. Ne o, neymiş Önder Hoca kimmiş?
Abi biyografi mi verelim?
Yok, genel bir giriş yapalım yani, bir tanıtalım Önder Hocamızı.
İşte teknik direktör, sportif direktör ve yorumcu.
Evet. Şimdi yorumcu. Bakın bu adam şimdi şu anda yorumculuk yapıyor. Karıştırmayın ama. Bak karıştırmayın ama. Bu adam zikirlerle, aragonislerle falan filan böyle kafa kafaya verip böyle... Hocam siz de o şey çiziktirdiniz mi taktik tahtası?
Tabii çok bayağı çiziktirdik.
Ya götünden konuşmuyor bu adam. Bu adam götünden konuşmuyor. Bakın götünden konuşmuyor. Bu adam deneyimleri süzmüş de gelmiş. Öyle değil mi hocam?
Biraz süzmeye çalıştım tabii.
Süzmüş, evet. Peki hocam bu YouTube çukuruna nasıl yuvarlandın?
Valla yuvarlana yuvarlana kendimizi orada bulduk, ayrıldık.
Evet.
İşte dünya değişiyor dediler. Peki dedik, Metin Hoca ile kol kola verdik, yürüdük gittik.
Evet hocam. Vay be, vay be, vay be. Üzgün müsün hocam ya?
Yo, ben gayet mutluyum.
İyisin.
Arkadaşlar, genç arkadaşlar. Onlarla çalışmak güzel.
Evet gençler güzel hocam, gençler iyi. Gençler, sizin de enerjiniz fena değil. Ama hocam şöyle bir şey var. Bak, sen bir sor bak, örnek vereceğim şimdi.
Şey sorusu var abi, direkt futbol var, sorayım mı?
Sor oğlum sor bak, ben bir örnek vereceğim.
Şimdi Fenerbahçe'yi, Beşiktaş'ı şey yapıp hala böyle çok iyi anılıyorsunuz ya, onun sırrı ne? Ne oldu sana?
Oğlum yanlış anlama, o şeyi çekiyormuş gibi göründüm de. Serdar Ali taklidi yapmaya çalıştım da hocam yapamadım ya. Daha çok bir çeken biri gibi, bir terbiyesiz gibi göründüm ama. Hocam yanında sürekli böyle titreşimli olan biriyle program yapıyorsun.
<laughs> Evet.
Allah seni bununla test etmiş.
Evet.
Yani hayatının bu noktasında sen böyle gerçekten... Şimdi Önder hocam boş beleşle konuşmaz böyle. Bu der ki yani mesela sağ kanat içeri kat ederse orada üçlü denk sistemde falan derken...
Evet, bir titreşim başlıyor.
Oradan titreyen, telefon kontrolleyen biri var.
<laughs> Evet.
Hocam nasıl buluyorsun bu şeyi Serdar Ali ile?
Serdar Ali çok tatlı bir insan. Ton ton, güzel, tatlı, güzel anlatıyor. Dinlemesi keyifli. Ama işte o ilk başlarda titremesi <laughs> alışana kadar zaman geçti.
Titremesi de var. Bir titreme yapıyor. Bir titremesi var çocuklar, ne yapacaksınız?
Bayağı.
Serdar Ali'nin de bir titremesi var işte, ne yapsın? Alıştınız ama hocam.
Evet, evet, alıştım.
Alıştın. Ona da mesela bazen Hasan Şaş muamelesi yapıyorsun.
Artık alıştım. Yok, onu mümkün değil.
Yapıyorsun hocam ya, Serdar Ali titreyip başta oluyor dört futbolcunun kan akmalı falan derken siz böyle evet evet ya gene bu sen salla gibi.
<laughs> Yok, mümkün değil. <laughs> Yok, ben pür dikkat dinliyorum vallahi.
Hocam vallahi pür dikkat neyse güzel tamam.
İnternette çok öyle demiyor. Evet.
Hasan Şaş'ı da pür dikkat dinliyordu.
Evet, internette hiç öyle demiyorlar.
Hasan Şaş'ı da pür dikkat. Tamam tamam onu biliyoruz hocam, biliyoruz hocam. Biliyoruz hocam onu biliyoruz.
Evet hocam. Bu Zico'lu dönemi biraz konuşmak istiyorum.
Tabii.
Haydi.
Zico harika bir dönemdi.
Zico şu anda ne yapıyor? Yorumculuk.
Hoca hem kendi bir YouTube kanalı var, onda devam ediyor. Frikik atmaya devam ediyor. Bu yaşında hala çatala atıyor frikikleri.
Hocam.
Ara ara Flamengo'da, ara ara Kashima Antlers'te çalışıyor.
Vay vay vay. Bakın bir hayat dersi.
Japonya'da.
Bir ibret. Bakın Zico dediğiniz bir Brezilya efsanesi değil mi?
Evet.
Bakın yani şu anda Luna Park'ta penaltı çekiştiriyormuş.
Hayır.
Adam Luna Park'ta penaltı çekiştiriyor hocam. Yani hadi hocam sen YouTube kuyusuna yuvarlandın. Ekmektir ne yapalım.
Evet.
Zico niye yuvarlanmış hocam?
Ama bir frikik 1 milyon dolara atıyor hala. <laughs>
Ha pardon. Zico gene iyiymiş hocam ya. Senin frikin nasıl hocam?
Benim öyle bir iddiam yok <laughs> hiçbir zaman.
Sağ ayak sol ayak.
Ben frikikleri sağ ayaklattım. Penaltıları sol ayaklattım ama ikisi de yani öyle oldu biraz.
Hiçbir işe yaramamış ki futbolculuk kariyerinizde bir yere gelememişsiniz.
<laughs>
Ne kadar ayıp, ne kadar ayıp.
Kusura bakma, kusura bak. Yok ama oğlum yani kusura bakma hocam.
Yok, gerçek bu ama.
Evet, evet hocam.
Gerçek bu.
Vay be Zico'ya bak be. Milyon dolar diyorsun ya.
Evet.
Aragones ne yapıyor hocam?
Aragones'i hakkın rahmetine kavuştu.
Öyle mi diyorsun?
Onu artık müteveffa diyoruz ona.
Aa vay be. Aragones'e bir öpücük atalım.
Ha, ha.
Ama geldiğinde de yarı şey gibiydi ya. Neydi bu yaprak dökümündeki? Ali Rıza Bey gibiydi. Yani böyle Ali Rıza Bey gibi.
Evet.
Siz ona bir yardımcılık yaptınız.
<laughs> Yaptım.
Aman tadımız kaçmasın Aragones, aman tadımız kaçmasın Aragones gibi yardımcılığınız oldu.
<laughs> Yapmaya çalıştım ya. Vallahi tam öyle olmadı. Bir gün koridorda tekme tokat noktasına geldik. Bayağı kavga ettik.
Bakın işte bakın, bakın kukla Kabare'nin neler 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 bilgi deryası.
Sonra kadro dışı kaldık.
<laughs> Aragones'le kavga ettiniz değil mi hocam?
Ettik maalesef. Ben <laughs> ayıp ettim biraz.
Ya. Yok hocam ayıp etmeyin, iyi yaptın ya.
Evet.
Bunamış mıydı rahmetli?
Yok canım, <laughs> öyle değildi.
Bu da Önder Özen oğlum, boş adam değil yani.
Fikir tartışması yaptık. Evet.
Vay be hocam ya.
Fikir tartışması.
Oğlum adam Aragones'le kavga.
Oğlum mu? Kavga Tümer'in yüzünden çıktı söyleyeyim yani.
Tümer mi?
<laughs> Tümer Metin.
Ya olaylar gelişiyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika oğlum kapat şunu. Tümer. Hocam ne yaptı Tümer'de, ne oldu? Siz bir anlatabilir misiniz olayı?
Abi dedikodu programına çevirdiniz.
Evet oğlum daha güzel, bu güzel. Evet hocam.
Ya hocayla pek arası yoktu. Götürelim dedim deplasmana.
Tümer'i.
Evet, Tümer'i.
Tamam.
Yani futbol oynamayı bilen, iyi bilen, çok kaliteli teknik oyuncu diye. 5-10 dakikada olsa kullanırız diye.
Bir şey yaparız evet.
Oradan olaylar patladı.
Vay hocam vay.
<laughs> İstemedi.
Vay istemedi ama bilmiyor ki Önder Hoca eski kulağı kesiklerden.
İtiraz etti.
Ne alakası var abi?
Sert adam oğlum.
Evet.
Sert adam, sert adam.
Vallahi fikrimizin kavgasını veriyorduk eskiden.
Sen zannediyorsun ki bu fiziği sadece böyle şey sevişerek mi yaptı zannediyorsun?
Hayır, futbol değil mi?
Hayır oğlum bu adam hem dövüşüyordu hem sevişiyordu maşallah. Öyle bir yiğit adamdı yani.
Eskiden ama. <laughs>
Hocam bırak eskiden deriz, eskiden deriz. Yeni onu bilemediler. Mehmet Demirkol da öyle diyor. Keh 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 eskiden diyor, yenge diyor bir şey diyor da neyse hocam neyse evet konuşalım.
Öyle mi?
Evet, evet. Oğlum bunlar var ya bunlar bu milfler neyse evet.
Evet.
Evet hocam şimdi hocam Bir de Metin'le beraber bizim onun esprisini yapmıştık.
Evet.
Sarı esintimizle beraber program yapıyorsun.
Kır esinti.
Evet. Hocam bu sarı esintiyle program yaparken bir şey var. Onu sen dikkat ettin mi bilmiyorum.
Ne var abi?
Önder hocamın soruları.
Evet.
Hocam bir ona girebilir miyim?
Tabii ki. Tabii ki.
Müsaadeniz var mı? Oğlum çok güzel. <laughs> Önder Hoca şöyle bir şey yapıyor. İnşallah bize yapmaz. Diyor ki peki diyor 78 Dünya Kupası'nda sağ önde oynayan kimdi diyor. Kimdi? Kimse bilmiyor. <laughs> Kimdi hocam? Kimdi? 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 Herkes kimdi kalıyor hocam. Böyle sorular var Önder hocamın. Ya da diyor ki peki forveti geriye çıkıp üçlü defansa geçtiğimizde sağ bek kim olur diyor. Kim olur? Metin Kocacık kağıtlarına bakıyor. Kim olabilir? Kim hocam? Hocam Allah aşkına söyle. Hocam herkese lala çevirme. Hocam bu soruları niye soruyorsunuz?
<laughs> Ya aklıma gelmiyor, unutuyorum, ondan soruyorum ya.
Hocam bırakın ya, bırakın. Böyle gerçekten matematikçi, sinirli matematikçiler gibi sözlü yapar gibi şey yapıyorsunuz hocam.
<laughs> Öyle mi oluyor gerçekten?
Vallahi öyle ya. Peki size bir soru. 60. dakikada buradaki sistemi ikili forveti çevirirsek kim girer? Kim girer?
Bilmiyorum kim bilir.
Kim girer? Bilmiyor. Kimse bilmiyor hocam böyle.
Vallahi kimse bilmiyor. <laughs> Ben de bilmiyorum.
Senden bilmiyorsun hocam.
<laughs> Bilmediğim için soruyorum.
Bakın çocuklar. Bakın çocuklar. Bu adam yıllarını vermiş bakın. Bir konu hakkında konuşuyorsunuz mesela diyelim. Soru sorun. Soru sorun. Cevabını bil. Bak TEDx'çiler de öyle yapıyor.
<laughs> Mutlaka yapıyorlardır.
TEDx'çiler de. Hocam ben onda da gördüm. Onlar da şöyle bir şey yapıyorlar. Peki adaletli bir dünya mümkün mü? Ama nasıl mümkün? Bilmiyor hocam, kendi de bilmiyor.
Bilmiyorlar.
Nasıl mümkün? Ben de bilmiyorum oğlum, bana soruyor falan diyor. Siz de biraz böyle o TEDx'çiler gibisiniz hocam.
Galiba.
Çıktınız mı TEDx'e?
<laughs> Yok.
Peki. Bakın ben Aragones'i dövdüm ama neden dövdüm?
<laughs> Dövmedim.
Hocam sorunuzu cevap vermeyeceğim.
O beni dövecek diye
O beni dövecekti. Ben peki nefsi müdafaa mı yaptım?
<laughs> yaptım.
Bakın size bir şey anlatayım. Yaşlıya vurulur mu?
<laughs>
Bazen vurulur. Mesela hocam TEDx konuşmanızı böyle yapabiliriz.
Evet çok.
Bazen yaşlılar da dövülür.
Allah'ım.
Evet hocam bravo bravo. Bak adam diyor mu ya ben oğlum bu Aragones de boş adam değil ha. İspanya milli takımı.
Yalnız yemin ediyorum boş adam değil yani. Bıraksalar beni dövecekti yani.
Hocam kimi sizi dövebilir ya? Yok hocam yok.
<laughs>
Ya bir de hocam mesela bu millet şimdi atıyor matıyor bu Serdar Ali titriye titriye konuşuyor ama yakında Anelka'yı görmüş mü? Bu adam Anelka'ya şınav çektirmiş adam.
Evet.
Çektirmedin mi hocam?
Onu yaptık. Dizlerim titreye titreye çektirdim vallahi.
Öyle veya böyle çektirdi.
Sen alabilir misin?
Ters terse diye.
Sen alabilir misin?
Efendim?
Öbür karşı tarafı.
Önder Hoca'yı mı?
Hayır değil, dur.
Bir dakika dur.
Konuk o.
Götü sıkı.
Ama işte konuk o. Onu sormuyorum.
Zor abi zor. Mahalle çocuğu bu.
Evet. Sen de mahalle çocuğusun diye dedim.
Mahalle çocuğu.
Of, oğlum yok ya. Sıkıntılı bir adam.
Ben karşı tarafı sormuştum aslında da.
Ha kim o? Kimi sordun?
Yok yani.
Anelka'yı mı?
Ha.
Anelka'yı affedersin de şeyime döver. Anelka nasıl biriydi hocam?
Vallahi tatlı bir insandı, iyi bir insandı. Biraz snob gibi görünüyordu, böyle şey gibi görünüyordu.
Evet.
Mesafeli ama çok iyi insandı. Hala da öyle.
Zengindi hocam. Milyon dolarları vardı.
Doğal olarak. <laughs> Evet.
Evet hocam. Hiç borç para istedin mi hocam? Hocam ben isterim ya vallahi hocam siz niye böyle? Hocam mesela Anelka'yla gidince bir yere giderdim.
Yok.
Bir dakika Allah aşkına Anelka bir dakika. Allah kahretsin arabada maraba diye numara çekmedim hiç Anelka'ya.
<laughs> Yok, öyle numaralar çekmedim.
Vay be hocam çok güzel. Peki hocam şey yapıyor musun? Teknik adamlığa devam etmek ister miydin?
Yani aslında isterdim. Bazen aklıma geliyor. İşte bu sene bir gittim baktım MLS'te durumlar nedir diye Amerika'da.
Ha, orada da güzel pazar var.
Var. Var.
Güzel.
Güzel pazar var.
Suudi Arabistan?
Oralar bana sekmez. O kadar gelmez yani. Onlar daha böyle üst düzey antrenörlere gidiyorlar.
Çok güzel. İran Ligi falan hocam. Orada İsmail Hoca bile çekiyor.
Keşke olsa. Keşke olsa.
İran Ligi.
Evet. İsmail Hoca gitti, başarılı oldu.
Orada bir görüntü vardı hocam biliyor musunuz? Bu İranlar kavga ediyor.
Neydi?
Şey, Asghar Farhadi filmi gibi olmuş ortam. <laughs> El hay, el selam, selam, iki ferha ederken kuş gibi bakıyor İsmail Hoca. Kimse çevirmiyordu ona. Ne oluyor acaba ya?
İsmail Hoca sakin insandır.
Evet sakin bakıyor. Kimse çevirmiyordu ona fukarama böyle. Öyle bir görüntü görmüştüm hocam yani. Böyle evet. Evet hocam. Peki hocam teknik adamlıkta bu el hareketlerini yaptınız mı?
Vallahi ben onu denedim, olmadı. Bende durmadı yani.
Hangi el hareketleri ya?
Yapamadım ben.
Hocam şu. Mesela şey yaptınız mı hocam?
Şeyler var ya, bu mevzular var.
Hocam şu. Birinci mevzu var. Bir futbolcunun ismini deli gibi bağırdınız mı?
Onları bağırdım.
Kim mesela?
Şener'e çok bağırdım mesela.
Mesela şöyle yapıyorlar hocam.
Evet.
Şener! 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 Sonra Şener bakıyor şöyle yapıyor.
<laughs>
Oğlum bunun için mi bağırdın? Şener diyor ki niye bunun için mi? Yaptınız mı hocam bunu?
Vallahi bağırdık, zaman zaman bağırdığımız oldu tabii yani.
Hocam peki ceketle maça çıktınız mı?
Ceketle tabii. Genelde ceket giyiyor, takım elbise giyerdim yani.
Tamam. Tabii zaten bu janti adam oğlum, janti adam.
Ya içine tişört falan.
Her an sevişecekmiş gibi giyinir.
Belki ondan
<laughs>
Önder hocam.
değildir. Daha
Bak şu an mesela bir sevişme modu olmadığı için normal giyinmiş. <laughs> Bak normalde sen mesela bir hanımefendi olsaydın bambaşka giyinirdi.
Tabii o zaman başka gelebilirdik belki, bilmiyorum.
Şimdi hayır şunu diyeceğim. Peki 40. dakikaya kadar ellerinizi bağladınız, maç izliyorsunuz şöyle.
Evet.
Diye.
Çok düşünemedim.
Halbuki o sırada bambaşka bir şey düşünüyor falan. Peki hocam sonra bu ceketinizi çıkarıp deyip böyle kulübeye fırlattığınız an yaptınız mı?
Yok. O benim rolüm değil. Ben onu yapmadım yani hiç.
Of.
O bende yok. Ama
Hocam bazen ben evde yapıyorum kendi kendime. Niye sen yapmadın, eline fırsat geçmiş?
<laughs> benim oğlan yapıyor evde bazen. Deliriyor böyle.
Oğlum teknik adamlık niye yapılır ki? Yani onun için yapılmaz mı hocam yani? Ceketimi sinirle kulübeye fırlatmadıktan sonra ben niye yapayım teknik adamlık?
Onun için çıktık yola ama olmadı işte bir türlü.
Hocam belki de o ceketi fırlatmadığın için olabilir mi?
<laughs> Olabilir, bunu hiç düşünmemiştim.
Olabilir hocam. Peki hocam bir tandemli falan yapar mısınız? Yani o işaret nasıl olacak?
Yaparız tandem.
Hayır hayır tandemli, kademeli mi? Nasıl? Bir işaret var ya böyle.
Yapalım.
Evet.
Ben hiç konuştuğunuz dili de anlamıyorum.
O, anlayan anlar hocam, anlayan anlar.
Tandem ne ya?
Ya şöyle bir ayrıl deriz veya yaklaş deriz, böyle bir tandem.
Bak bak gördün mü? Hocam bak bir de yapın hocam.
Böyle bir yapabiliriz yani.
Hocam bir de yapar mısın? Şu fukara da.
Şöyle bir yaklaş bakalım.
Ay işte bak yaklaş diyor hocam, diyor ki.
<laughs>
Ya çok güzel şeyler ya.
Of ya. Keşke ben de teknik adam olsaydım.
Beraber çalışırdık.
Benden olur muydu?
Ben yardımcınız olurdum.
Vallahi mı?
Yemin ediyorum olurdum.
Ha, o vallahi çok güzel. Gerçekten mi?
Hadi çıkar ceketi at.
Vallahi yaparım.
Ya şey çok güzel olurdu ya.
Yani bak açık açık söylüyorum.
Bak ben böyle duruyorum.
Şu karizma, şu duruş, şu konuşma tarzı teknik direktör için ideal. Ama yanına bir tane benim gibi bir yardımcı lazım. Yapardım her koşulda. Bilgi deryasını bırakırdık, ligler deryasında bir oraya bir buraya.
Şu an yeni bir kariyer yükleniyor.
Yarın başlayak. Ne olur başlayalım.
Başlayalım, vallahi başlayalım.
Ne olur başlayalım.
Sen beni mi satacaksın yarın?
Başlayalım.
Ne olur. Bak şöyle şeyler var bak mesela bak bir şey yapıyorum. Gel yardımcıya bir şey çıkarıyor anlatıyor. Halbuki şöyle diyor. Ne yapak ne yapak sen söyle ne yapak. Çıkarayım mı ne yapayım ne yapayım.
Ben de böyle yaparım, şöyle yapalım falan diye.
Çıkaralım mı ne yapalım. Böyle böyle hareketler edelim bari paramıza gitmiş gibi görünelim. Çok güzel işler ya.
Nesi çok güzel, beni satıyor.
Çok güzel. Vallahi ya. Ya seni satarım oğlum.
Üçlü gideriz.
Seni satarım adam diyor ki beraber şey olalım diyor. İkili olalım.
Üçlü de gideriz.
Fatih Terim Müfit Erkasap olalım diyor. Müfit Erkasap Fatih Terim olalım diyor.
Ama dayı hocam böyle vurmak yok bana.
Sen hangisi olacaksın?
Ha yok yok tamam yok hocam niye vurmuyorsun?
O yok.
Ha sevinçten belki falan bir şey yaparım.
O olur.
Belki bir <laughs> derim hocam yani moral olsun.
Çak. Hoppa.
Başa <laughs> yani öyle bir şey yapabilirim. Ya vallahi gaza geldim ya. Oh çok güzel. Hocam zaten yıllardır ben teknik adam gibi giyiniyorum.
<laughs> Farkındayım.
Evet hocam biri bir fırsat verirse diye. Soyunma odası konuşmasını iyi yaparım gibi geliyor.
Kesinlikle katılıyorum çünkü yani bilgi deryasında öğrenciler aydınlanıyor. Soyunma odasında da oyuncuları pırıl pırıl yapardınız.
Hocam şimdi şöyle bir şey. Güzel derbiler oluyor, Şampiyonlar Ligi oluyor, sen çözümleri falan yapıyorsun. Bir de hocam boktan maçlar oluyor. Ondan sonra şey diyor musun? Hayır, oğlum gene bana kaldı diyor musun?
Ne işim var burada dediğim çok maç var.
Oğlum bu maçı da mı ben şey yapayım ya, of ya. Uğur Karakalıkçı falan yok mu falan demiyor musun? O anlasın diye.
Yok canım, onlar da genelde derbileri konuşuyorlar. Önemli maçları konuşuyorlar. Önemli önemsiz hepsi bende.
Ama geçen Samsun Fener maçı sana kaldı.
Hepsi bende. <laughs> Hepsi bende.
O önemsiz bir maç mı?
Ya işte neydi, derbi değil, Şampiyonlar Ligi değil falan diye dedim. Serdar'la iş dışı görüşüyor musunuz?
Görüşüyoruz tabii. Görüşüyoruz.
Orada da sallanıyor mu?
Sallanıyor vallahi her yerde. Masayı sallıyor komple. Hangi masa olursa olsun. Yorumcu masası, işte yemek masası her türlü sallıyor.
Oğlum elin ayağın rahat olsun diyor musunuz?
Yok öyle demiyorum ya.
Diyemiyorsunuz. Peki hocam bu çıkışta şey yapıyor muyuz?
Yapıyoruz her koşulda.
Tamam tamam okey.
Tam mevsimi şimdi.
<laughs> Oğlum bak adam meze mevsimi biliyor.
Şunu düşünelim.
Meze mevsimi.
Meze mi mevsimi?
Meze mevsimi ne demek biliyor musun?
Yok bilmiyorum.
Ya işte ya bunu eski adamlar bilir meze mevsimini.
Eski adamlar bilir.
Evet.
<laughs> Yemekte şey konuşuruz. Yanımıza bir yardımcı alacak mıyız? Mesela Nihat Hoca tipinde
Ha.
Hiç anlamayan birini.
bir yardımcı antrenör.
Bunu mu?
Evet. Ki alabiliriz yani.
Hocam ne? Şey esinti, sarı esinti.
Onu satacağız artık.
Ha.
Satacağız. O dünyalığını yaptı.
Doğru ya.
O dünyalığını yaptı artık.
Doğru hocam.
Bizde sıra. Siz iyi kontratlar alacaksınız.
Öyle mi diyorsun hocam?
İşte bize yardımcılara da güzel kontratlar. Liglerden liglere gezeceğiz.
Hocam hemen ama 5-6 futbolcu böyle hemen şey kadro dışı mı bırakacağız?
Hemen derhal. <laughs>
<laughs> <laughs> Var bir planlarım var hocam, akalasız gibi.
Vallahi ben yapamam.
Sen hangi takıma niyetlendin?
O iş sizde.
Ne olursa olsun.
Nasıl ne olursa olsun.
Ne olursa olsun oğlum. Ekmeğimize bakacağız.
Yalnız hocam söyleyeyim, kadro dışı bırakma işini ben yapamam. Ben korkarım. Siz teknik patron olarak siz söyleyeceksiniz.
Hocam siz yaşlı dövmüş adamsınız. Hocam sen yaşlı dövmüş adamsın acımasız şekilde. Yarı ölmüş ölecek olan adamı dövmüş olan adamsınız ya.
Ya o beni dövdü.
Ya bırak hocam, nerede ya?
<laughs>
Ben hocam tehdit ederim bak sizin Önder Özen'e s**erim, affedersin pardon. Önder Özen'e şey yap, onu ben derim hocam yani. Neyse bir plan yapacağız hocam.
Eyvah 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 eyvah. Öyle kimseyi korkutamayız.
Plan yapacağız. Tamam. Ben Mourinho gibi şeyde koşarım. Hakeme doğru da koşarım böyle.
Bitti ya.
<laughs> Gerekiyor bazen.
Tamam onu yaparım hocam, onu yaparım. Tamam. Sarı kartlı sarı kartlı diye koşarım.
Gerekiyor.
Tamam güzel, evet.
O zaman Mourinho gibi tazminatımızı alıp biz de gidelim, uzayalım.
Hocam Allah herkese öyle iş nasip etsin.
Daha sonra. <laughs> Allah güzel iş.
Yani yaptığın işten değil de yapmadığım işten kazandığım paralar Allah nasip et ya Rabbim yani.
<laughs> Amin.
Hiç öyle bir şey olsun. Yapmadığımız işten paralar kazanalım çocuklar.
Amin.
İnşallah deyip buradan masal saati diyebiliriz.
Artık ne olur yani.
Evet tamam.
Kişisel başka bir merakın kaldı mı?
Sana ne oğlum?
Hayır ben de...
Dostlarımla burada konuşamayacak mıyım?
Hayır, konuşabilirsin de hani seyirciye de bilgi verseydik dedim.
Evet. Seyirci de işte oğlum daha nerede böyle iki dostum muhabbetine tanık olacaklar, öyle değil mi Önder hocam?
Doğru, doğru.
Tabii.
Masal saati ling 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 ling.
Ling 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 ling.
Leng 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 leng.
Vay be. Önder Hoca bile lingir dedi ya. Vallahi. Gerçekten öyle lingir ling, evet.
İstiyorsan Nasrettin Hoca.
Ha güzel. Nasrettin Hoca ve eşeği yorumcu oluyor. Masanın hoş geldiniz.
Ha, teknik direktör geçmiş.
Ha, öyle mi yapalım, yorumcu mu yapalım?
Abi istiyorsan bir girelim. Teknik direktörlüğü beceremezlerse.
Hocam biz genelde...
Hoppa, güzel salladın yalnız Nihat hocam ya.
Hocam ne yaptık sen ya bir dakika. Ya sen hayırdır oğlum?
Biz beceremedik ya.
Hayır o anlamda demedim.
Hayırdır oğlum?
Bir dakika ne olur.
Bu adam Aragones'e gider yapmış adam.
Hoppa, hoppa.
Hayır.
Sen hayırdır oğlum Önder Hoca'ya teknik adamlık bilmem ne falan.
Vallahi hocam öyle de. Ben Nasrettin Hoca o anlamında.
Sen Serdar Ali Çelikler mi zannettin hocayı?
Oo çok kötü bir yere gitti. Öyle demedim ya. O zaman direkt şey yorumcu olarak.
Sinirlendim hocam, kusura bakmayın.
<laughs> Vallahi ben de üzüldüm yani.
Kusura bakmayın hocam, sinirlendim.
<laughs> Yok.
Kusura bakmayın ne olur ya. Çok şey oldu. Evet.
Evet, Nasrettin Hoca ve eşeği mahalle takımını demiş ki Nasrettin Hoca boşluktan hocam
Ve eşeği.
Evet.
ben çalıştırabilirim demiş.
Evet.
Evet.
Ben çalıştırabilirim demiş.
Eşeği de demiş ki ben demiş ne yapayım?
Yardım.
Top mu toplayayım demiş.
Masör demiş, sen oğlum toynaklarına masaj yap demişler falan. Nasrettin Hoca da ulan gelip illa o da yardımcı olacak diyor. Hasköl Tesisat Akşehir gibi bir Hasköl Tesisat Akşehir Spor.
Ha sponsoru anladım.
Evet, sponsor onun başına gelmiş falan filan hocam, bilmem ne yapmış falan. İşte böyle karşı mahallenin takımıyla maçlar yapıyorlar falan. Nasrettin Hoca sinirlenip kavuğunu fırlatıyor, bir şeyler yapıyor, öyle değil mi hocam?
Yapar, yapabilir.
Teknik lanet gelsin falan diyor böyle, yapı diyor, bir şey diyor.
Evet.
Taktik veriyor.
Ha, taktik veriyor, ikili diyor, üçlü diyor falan diyor. O sırada eşeğe de bunu masör yapmıştık değil mi hocam?
Evet.
Evet.
Eşeğe de kenardan toynaklarıyla bir işaretler yapıyor böyle. Takımın aklını karıştırıyor falan filan derken. <laughs> Efendim bunlar maçlara çıkıyorlar hocam.
Evet.
Oynuyorlar falan. Bir tane rakip köy takımı var işte oğlum. Şey zaten mahalle takımı, yukarı bilmem ne aşağı bilmem ne diye bir şeyler. Onun da Keloğlan'la cücesi çalıştırıyor. <laughs> Evet hocam.
Cücesi yardımcısı mı?
Ya cücesi böyle gol atıyor hoppa diye taklalar atıyor hocam falan böyle.
Keloğlan daha şey hocam, Pep Guardiola, Pep diyorlar. Pep Keloğlan diyorlar, Pep Keloğlan diyorlar.
Hep. <laughs>
Böyle düşünceli falan gibi bir şey falan böyle. İkisi rekabet ediyor gibi bir şey oluyor değil mi hocam?
Doğru.
Sonunda da
Dostluk kazanıyor.
Biz de yorumluyoruz maçları.
biz de evet yorumluyoruz hocam. Gerçekten tam bir masal oldu, öyle değil mi hocam?
<laughs> Gerçekten tam bir masal oldu.
Tam bir masal oldu. Yani çocuklar spor yaparsın yaparsın ve sonunda daima dostluk kazanır.
<laughs>
<laughs> Allah affetsin, tamam. Evet böyle bir şey yapalım. En azından böyle bağlayalım. Evet. Güzel. Evet Önder hocam, nereye gidiyoruz?
Nereye istersen oraya gidiyoruz.
Tamam hocam, güzel.
Asmalı'ya gidelim.
Gidelim hocam.
Asmalı'ya gidelim. Her zaman bildiğimiz bir yere gidelim yani.
Bildiğimiz yerden şaşmayalım, evet. Güzel.
Ya hadi mi o zaman?
Tamam canım, sen ne oldu, biz yaşlılardan sıkıldın mı?
Hayır. Estağfurullah abi, ben şey değil hani bitirdik ya ondan dedim.
Tamam hadi güzel, tamam.
Hadi gidelim.
Gidelim. Bir 50 euro var mı?
<laughs> 50 euro.
Ya Mehmet abiye vereceğim.